Coin Finans kanalından herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle Dogecoin mi yoksa Shiba mı, hangisi gelecekte büyük kazançlar sağlatabilecek, bunları konuşacağız. Çünkü yılın son ayında gerçekten ikisinde de muhteşem haberler var ve Dogecoin yıllar sonra ilk defa arkadaşlar bir yol haritası paylaştı. Dogecoin Vakfı paylaştı. Yani bu siteden artık Dogecoin'in yol haritasını izleyebilirsiniz. Temel analiz konusunda gerçekten bu büyük bir adım. Fakat bu adımı ben Elon Musk'ın attırdığını düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki toplam Dogecoin hacminin yüzde kırk üçü bir kişideydi ve Elon Musk bir tweet atmıştı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. O elinde bulunduran balinaya bizzat elindeki Dogecoin'leri sat, biz zararı neyse karşılayacağız dedi ve o cüzdan geçtiğimiz Ekim ayının son günlerinde elindeki bütün Dogecoin'leri sattı. Size CoinMarketCap'te de göstereceğim arkadaşlar. Bu da Elon Musk'ın topladığını ve gelecekte Mars gezegeninde bu para birimini kullanacağını biliyorsunuz. Sürekli bunu söylüyor ve yakın zamanda Tesla'nın Dogecoin'le ödeme aldığını da biliyorsunuz. Zaten o ara bir pump yemişti yüzde otuz civarında. Yani şu anda bu coin'in yüzde yetmişi yüzde sekseni belki de Elon Musk'ın elinde arkadaşlar. Öncelikle CoinMarketCap verilerinden bakalım. Dogecoin on ikinci sırada ve arkasında Shiba geliyor. Shiba da on üçüncü sırada arkadaşlar. Ve bunun yanında sizlere Dogecoin balinasının sattığını CoinMarketCap'ten görebilirsiniz. Şu anda yüzde yirmi üçü tek bir cüzdanda ve bunun dışındaki Dogecoin yüzdelikleri de gerçekten ufak arkadaşlar. Yani burada birinci sırada yüzde kırk üçlük bir cüzdan vardı. O tamamen gitti ve Elon Musk eminim ki binlerce cüzdana farklı farklı hepsini yüzdelik olarak paylaştırdı. Çünkü göze batmasını istemiyor arkadaşlar. Kesinlikle gelecekte bu para birimini Mars gezegeninde kullanmayı düşünüyor. Ve şu anda total market hacmine baktığımızda ise yirmi beş milyon dolar arkadaşlar. Zaten on ikinci sırada olduğunu söylemiştim. Fiyatına bakarsak da on dokuz sent yolculuğu başlıyor. Şimdi hızlıca Shiba'nın da göstereyim. Shiba'da cüzdanlara baktığımızda gerçekten yüzdelik olarak birinci sırada yüzde kırk birlik bir cüzdan var. Eskiden Dogecoin'de de aynı mantıkta bir cüzdan vardı. Fakat Elon bunu ne yapıp ettirip sattırdı arkadaşlar. Shiba'da da bu cüzdanın ben Shiba'nın kendi komünitesindeki takıma ait olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı şirket giderlerini karşılamak adına parçalı satışlar yapabilir arkadaşlar. Bunun bilgisini vereyim. Şu anda Dogecoin'de böyle bir tehdit kalmadı. Shiba'da arkadaşlar on üçüncü sırada Dogecoin'in hemen arkasında geliyor. Market cap hacmi de yirmi milyon dolara ulaşmış. Gerçekten bu iki şaka coin'in de projesi olmamasına rağmen şu anda tüm dünya tarafından fazlaca benimseniyor ve her on cüzdandan belki de birinde küçük bir miktar olsa bile bu altcoin'lerden mevcut arkadaşlar. Yani bu da popülaritesinin gerçekten çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Ve Shiba'da da mükemmel bir haber var arkadaşlar. Steven Cooper paylaşmış. Hemen şurada göstereyim sizlere. yirmi altı Aralık'ta iki yüz on bir milyon Shiba yakımı gerçekleşecek ve hemen Türkçe çevireyim, devamını anlamadım. yirmi Ekim'de başlattıkları bu Shiba yakımda toplamda sekiz yüz altmış sekiz milyona ulaşacak. Bu iki yüz on bir milyon yakımdan sonra yani bir milyara yakın Shiba Coin yakılmış. Tabi Shiba Coin'in yakılması biliyorsunuz ki E R C yirmi ağında gerçekleştiği için Ethereum'a da yarıyor. Bu da tüm altcoin'lere yarayan bir şey ve Shiba'da da gerçekten yükseliş gelme ihtimali çok yüksek. Hem Dogecoin olsun hem Shiba Coin olsun iki tarafında en güncel haberlerini sizlere gösterdim. Sizin tercihiniz hangisi? Mutlaka yorumlara yazın. Shiba'cı mısınız? Dogecoin'ci misiniz? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hızlıca bu iki altcoin'in teknik analiz kısmına geçelim. Teknik analiz kısmına hemen geliyorum. Şu şekilde Bitcoin açık. İlk başta Dogecoin'le başlayalım. Arkadaşlar Dogecoin tepe noktasından gelen bir düşen kanalı vardı ve bu düşen kanalın üzerinde seyrederken Bitcoin'in düşüşüyle gördüğünüz gibi tekrardan kanalın içine girdi. Fakat şuradaki yaklaşık on üç Aralık'ı hatırlarsınız. Elon Musk bir tweet attı. Dedi ki Tesla artık Dogecoin'le ödeme alacak. O gün çok yüksek bir pump yemişti. Yaklaşık baktığımızda yüzde kırka yakın bir pump yemiş. Bu da kısa vadeciler için gerçekten güzel bir kar alım noktası oldu. Fakat dediğim gibi artık Dogecoin'in önünde büyük balina cüzdanı yok. Küçük balina cüzdanları var. Büyük balina cüzdanı sadece Dogecoin Vakfı ve Elon Musk kaldı arkadaşlar. Bundan dolayı bu para Elon Musk'ın dediği gibi gerçekten ileride Mars gezegeninde yaşam sağlanırsa bu para orada kullanılması demek yaklaşık çok büyük paralar kazandırabilir. Bunun ihtimali tabii ki de var. Fakat şunu da unutmayın, bu bir şaka coin arkadaşlar. Elon Musk bu projesiz şaka coin'ini yıllardır destekliyor. Bunun da bilgisini vereyim hızlıca. Son durumuna baktığımızda ise şu anda karşısına çıkan ilk sağlam direnç bölgesi otuz sent arkadaşlar. Bu da sıfır iki yüz otuz altı Fibonacci direncine denk geliyor. Bu bölgenin kırılımı ile Dogecoin'de gerçekten tekrardan tepe noktası yolculuğu başlayacak. Öncelikle ilk kar satışı sıfır otuz söylemiştik. Bu sıfır otuzdan sonra ikinci kar satışı olarak yaklaşık sıfır altı yüz on sekiz Fibonacci direnci olan elli iki sent bölgeleri, elli iki sent bölgelerinden gerçekten kar satışı alınabilir. Zaten bu bölgeden toplarsanız bile elli iki sent buradan iki buçuk katı yapıyor. Gerçekten güzel bir kazanç, yüzde iki yüz elli. Hemen sizlere cetvel olarak göstereyim. Yaklaşık yüzde iki yüz elli civarları aynen. Gayet güzel bir kar arkadaşlar. Fakat dediğim gibi tepe noktasına ulaşması burada bir Fibonacci direnci olan yaklaşık yetmiş beş sent. Zaten bu bölgenin üzerinde kapanış hızlıca bir bir buçuk dolarlara kadar yükseltir. Ve şunu da unutmayın arkadaşlar.
Artık Dogecoin'de büyük bir balina satışı gelmesi söz konusu değil. Çünkü çoğu Elon Musk'ın elinde. Satarsa da Elon Musk satar, bilginiz olsun. Tekrardan alım noktası olarak sizlere şunu söyleyebilirim. Buradaki düşen trendi tekrardan kırmakla birlikte buradaki retest bölgesine gelirse, yani sıfır on yedi bölgeleri bir alım bölgesi arkadaşlar. Bu bölgelerin altına sarkarsa da on beş sent ikinci güçlü alım bölgesi. Zaten bu iki söylediğim alım bölgesinin altına da sarkacağını düşünmüyorum. Onun dışında dediğim gibi bu bölgelerden toplayanlar ilk kar noktası otuz sent, ikinci kar noktası elli iki sent. Bu da sıfır altı yüz on sekiz Fibonacci direncine denk geliyor. Tepe noktası ise yetmiş beş sent. Zaten bu tepe noktası kırıldıktan sonra Dogecoin'de büyük bir yükseliş gelebilir ve yıl sonunun son ayında gerçekten iki şaka coin de büyük bir haber patlattı. İkisi de büyük yükselişler getirebilir, bilginiz olsun. Özellikle Shiba'da yakım konusundan dolayı. Dogecoin'de de son durum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hızlıca Shiba Coin'e geçelim. Shiba Coin'in son durumuna baktığımızda arkadaşlar biliyorsunuz ki Shiba yaklaşık seksen sekiz bölgelerine kadar çıktıktan sonra sağlam bir düzeltmeye girdi. Hatta bu bölgeden alan adam yaklaşık yüzde yetmiş civarı zarar etti arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu da gerçekten üzücü. Fakat şimdi Shiba'da bir dönüş sinyalleri geliyor. Buradaki düşen trendi kırdı. Dönüş sinyallerinde gördüğünüz gibi şu anda sıfır yedi yüz seksen altı Fibonacci direncinden tepki yedi. Tekrardan aşağı döndü. Fakat bu bölgelerde oyalanıp hızlıca kırılacağını düşünüyorum yirmi altı Aralık'a kadar. Çünkü yirmi altı Aralık'ta Shiba'da bir yakım operasyonu var. Bu yakım operasyonu da Shiba'yı tekrardan tepe noktalarına ilerletebilir ve yılın son ayında ve hatta son günlerinde bir anda bu iki şaka coin'in de gerçekten güzel haberleri tekrardan kafamızda şu soru işaretlerini getiriyor ve piyasadaki tüm para yine buraya mı akacak? Diğer altcoin'ler sefalet mi çekecek? Biliyorsunuz ki geçen sene böyle bir durum yaşadık. Hatta bu sene Shiba yükselirken de böyle bir durum yaşamıştık. Bütün para, sermaye Shiba'ya aktı. Biz de o zamanlarda ufak karlar aldık. Fakat yaptığımız hamleler çok riskliydi arkadaşlar. Shiba'yı uzun vade düşünen arkadaşlar zaten burada yazın almışlardır. Bu bölgeden sonra da zaten şu anda baktığımızda bile yüzdelik olarak yüzde altı yüz kardalar arkadaşlar. altı katı bir kar demek. Gerçekten güzel rakam. Onun dışında Shiba'da kısa vadeli düşüşlerin devam etmesi burada sıfır altı yüz on sekiz Fibonacci desteğinde bir yer edinebilir. Burası da otuz iki bölgeleri. Bu bölgelere kadar düşüş çok normal. Kesinlikle sizi korkutmasın. Bu bölgelere kadar düşüş dediğim gibi hiçbir sıkıntı yok. Bu bölgelere tekrardan yirmi yedi bölgelerine düşeceğini düşünmüyorum. Çünkü Bitcoin artık yavaş yavaş dönüşüm formasyonuna geçti. Biliyorsunuz ki korku endeksi ve Bitcoin artınca bütün coinlerde bir rahatlama söz konusu oluyor ve yükselişler yavaş yavaş devam ediyor. Bu iki şaka coin'de yıl sonu özel belki de gerçekten hiç beklemediğimiz bir yükseliş gelebilir. Çünkü bu haberler hayra alamet değil. Yıllardır Dogecoin yol haritasının Y'sini bile açıklamayan Dogecoin şimdi bir anda yol haritası açıklıyorlar. Yapacaklarını açıklıyorlar. Shiba'ya bakıyoruz.
Her zaman yakım yapılıyor ama bu haberi öyle bir piyasaya sundular ki gerçekten büyük bir yükseliş gelecekmiş havasıyla sürdüler. Umarım gelir çünkü çok fazla Türk yatırımcı bu iki altcoin'i benimsiyor. Bunun dışında yabancı yatırımcılara bakarsak onlar da aynı şekilde. Buranın yatırımcıları hep uzun vade düşünüyor. Çünkü bir amacı yok. Kesinlikle haberlere göre yükselen iki şaka coin arkadaşlar. Şimdi son olarak bu iki teknik analizi inceledik. Kendi fikrimi soracak olursanız da arkadaşlar, geçen sene olsaydı kesinlikle Dogecoin derdim. Fakat bu sene benim açımdan Shiba daha büyük kazançlar sağlatabilir. Ama iki altcoin'e de uzun vadeli bakarsak, yani üç sene beş sene kesinlikle Dogecoin Elon Musk sayesinde daha büyük kazançlar getirebilir. Zaten Elon Musk'ın Shiba Coin'i kesinlikle almadığını Twitter'dan söylemişti ve o gün çok büyük bir düşüş gelmişti. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Elon Musk sadece Dogecoin'i destekliyor. Bunu da bilin arkadaşlar. YouTube camiasında gerçekten izlenmek için asparagas haber yapan kanallar var. Bu kanallar sürekli Elon Musk'ın Shiba Coin'i aldığını, benimsediğini gizli şekilde kimseye söylemiyor. Sadece onlar biliyor, sanki Illuminati sırrıymış gibi piyasaya haber sunuyorlar. Bu haberlere de inanmayın arkadaşlar. Resmi hiçbir kaynak yok. Bundan dolayı Shiba Coin'in de böyle bir kötü tarafı var. Ama popülaritesine bakarsak iki bin yirmi bir yılının ikinci çeyreğinden bu yana Shiba Coin kesinlikle Dogecoin'den daha fazla popülariteye sahip ve bu market hacminde de yansıdı. Şu anda arka arkayalar. Biri on ikinci sırada, biri on üçüncü sırada. Hatta yirmi altı Aralık'a kadar bu yakım işlemini piyasaya daha hızlı, daha fazla haberle sunarlarsa Dogecoin'i Shiba Coin kısa vadede geçebilir. Ama uzun vade dediğimiz gibi Elon Musk'ın Mars hayali, Mars'ta kullanacağı para birimi hayali, kesinlikle Dogecoin'de daha güvenli liman olarak kazançlar sağlayabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz ki bu shitcoin'lerin volatilitesi çok yüksek ve şunu da biliyorsunuz, zamanında Dogecoin de bu kadar bol sıfırlıydı ve şu anda başında sadece tek sıfır var. Hatta bir dolar yolculuğuna yakın zamanda belki de çıkacak. Yani Shiba'da da böyle bir ihtimal söz konusu. Bunu market hacmiyle yapamazlar, bilginiz olsun. Bütün yeni giren paranın buraya akması lazım. Böyle bir durumda söz konusu değil ve sürekli Shiba Coin'i yakarak fiyatta büyük yükselmeler yaşatabilirler. İki coin'de de anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olabilmişimdir ve sizlere tekrardan soruyorum. Siz Dogecoin'i mi tercih ediyorsunuz, Shiba Coin'i mi? Artısıyla eksisiyle yorumlar kısmına mutlaka yazın. Videomuzun da sonuna geldik. Keyifle izlediğinizi düşünüyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.